Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Trabzonspor Adana Demirspor deplasmanına çıkacak tabii ki ama kulaklar da aslında Çaykur Rizespor Fenerbahçe karşılaşmasında olacak. İki ayaklı maç diyebiliriz. Eğer Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçından puan ya da puanlar alırsa, Trabzonspor'da Adana Demirspor deplasmanından galibiyetle dönerse bu hafta şampiyonluğunu ilan edebilir. Ama burada esas nokta şu: Trabzonspor aslında Fenerbahçe'nin ne yaptığına bakmaksızın bu hafta kazanmak zorunda. Çünkü 4 haftadır ligde kazanamıyor Trabzonspor ve bu serinin artık, bu olumsuz serinin artık bir son bulması gerekiyor. Hafta içi kupa karşılaşmasında kazanarak moral buldu Bordo Mavili takım ve bunu bir seriye dönüştürmek durumunda. Çünkü bir kötü gidişat demeyelim de stres kaynaklı bir kayıp var ve artık herkes bu acaba mı soruların bir sonuçlanmasını istiyor. Çünkü uzun zamandır bekleniyor, hasretle bekleniyor ve bir an önce kavuşmak isteniyor başarıya. Ben bu hafta Adana Demirspor deplasmanında çok güzel bir futbol bekliyorum. Çünkü Adana Demirspor futbol oynamaya çalışan bir takım ve rakibine de futbol oynamaya müsaade eden bir takım. İki takımın da kendi oyun sistemi, oyun planı var. O yüzden keyifli bir karşılaşma bizleri bekliyor olacak ama kolay bir karşılaşma değil. Çünkü Adana Demirspor'un da tabii Avrupa Kupalarına katılma iddiası var. Avrupa Kupalarına katılmayı istiyor onlar da. O yüzden Trabzonspor maçından puan ya da puanlar çıkartmak durumundalar. Ama Trabzonspor da artık şampiyonluk sürecini bir sonuca kavuşturmak istiyor. Çok güzel bir maç bizleri bekliyor bence Adana deplasmanında. Hava sıcaklığı da oldukça iyi. Maç saatinde de 19 derece, 20 derece bir sıcaklık bekleniyor. Trabzon'a göre bayağı bir değişik sıcak hava durumu var. Gündüz de 35 dereceyi bulan bir sıcaklık. Güzel bir atmosferde, muhtemelen dolu tribünler önünde bir maç olacak. Çünkü Adana taraftarı da gerçekten takımına sahip çıkıyor ve bu sezon ligde taraftar ortalaması en yüksek 5. takım Adana Demirspor ama en yüksek takım tabii ki Trabzonspor. Sezon başındaki %50'ye izin verilen durum olmasına rağmen ortalama 30 bin civarında taraftara oynuyor Trabzonspor. Son 10 haftanın taraftar ortalaması ise 35 binin üzerinde, 36 bin civarında. Dolayısıyla bu sezon Trabzonspor taraftarları inanılmaz bir başarıya imza attı. Trabzonspor'un 30 bin taraftar ortalamasına yaklaşan takım 22 binle Fenerbahçe, 20 binle de Galatasaray. Arada çok ciddi bir fark var. Dediğim gibi belki o sezon başındaki %50'lik durum olmasa bu ortalama çok daha yüksek seviyede de olabilir. 500 bine yakın taraftar izledi şu ana kadar Trabzonspor'un maçlarını. Tabii aynı kişiler de dahil olmak üzere 500 bin taraftar çok güzel bir taraftar. Zaten 12. adam olarak tribündeki yerini Bugüne kadar fazlasıyla yaptılar. Artık onlar da bir vuslata erip o mutluluğa ulaşmak istiyorlar. Peki Adana Demirspor maçında nasıl bir muhtemel olur? Hüseyin Türkmen ve Nwakaeme'nin sakatlıkları nedeniyle forma giymesini beklemiyoruz. Şöyle bir muhtemel 11 sayabiliriz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Bruno Peres, stoperde Ahmetcan Hugo ikilisi, sol bekte Denswil, orta sahada Dorukhan Hamşik, Abdülkadir Ömür üçlüsü, sağ kanatta Visca, solda Kouassi, ileride de Cornelius'u bekliyoruz. Tabi bu 11'i saydığımızda herkes direkt şunu diyecektir. Ya Siopis nerede? Çünkü o kadar enerjik, o kadar dinamik ki Siopis, onun sahada olmasını herkes istiyor. Bence teknik ekip de istiyordur ama bir çözüm arayışına girildiğinde Dorukhan veya Hamşik'ten birinden fedakarlık etmek gerekecek veya Dorukhan'ı sağ beke çekip Bruno Peres'i kesmek gerekecek. Bunu da çok fazla yapmıyor açıkçası Abdullah Avcı. Saydığımız muhtemel 11 sahaya çıkarsa yine Siopis muhtemelen ikinci yarı oyuna enerji katması için, dinamiklik için dahil olacak isimler arasında yer alıyor. Bir diğer merak ettiğiniz konu da tabii ki neden Cenni Semedo değil de Kouassi konusudur Nwakaeme'nin yokluğunda. Şöyle bir şey, Kouassi'nin Kayserispor maçındaki performansı teknik ekibi çok memnun etti. Defansif katkısı oldukça yüksek. Takım oyununu benimseyen, takım arkadaşlarıyla yardımlaşmayı seven, teknik kapasitesi yüksek ve hızlı bir oyuncu olarak nitelendirildi. Onun yine Adana Demirspor maçında oluşabilecek boşlukları hızı ve teknik kapasitesiyle kapatacağını düşünüyor teknik ekip. O yüzden Kouassi'nin Adana Demir deplasmanında oynama ihtimali şu an için daha yüksek gibi gözüküyor. Siz de yorumlara beklediğiniz muhtemel 11'i yazabilirsiniz. Tabi burada muhtemelen en fazla Siopis'in olacağı, Dorukhan'ın sağ beke çekileceği bir muhtemel 11 çözümü çıkacak gibi ama öyle bir şey düşünmüyor şu an için teknik ekip, onu söyleyebilirim. Hatta biz bunu aldığımız bilgilere göre aktarıyoruz. Yarın çıkar farklı bir kadro. Onu da bekleyip göreceğiz artık. Saat 16.30'da Trabzonspor kafilesi Adana'ya hareket edecek. Onu da belirtelim. Bir diğer konu da tabii dün geceden itibaren çok fazlasıyla sosyal medyayı da meşgul eden, haberler sitelerinde de çok fazla konu olan Nwakaeme Fenerbahçe iddiaları. Bu konuda muhtemelen siz de bu videoda çeksem, bu konuya değinmesem çok fazla tepki gösterirdiniz ki zaten çok karşılaşıyorum. Ben Beşiktaş maçı öncesi risk alıyorum, imzalamasını bekliyorum. Yani bu hafta masaya oturulmasını bekliyorum demiştim. O anlaşma olmadı. Her fırsatta bunu bir şekilde bana önüme koyan çok sayıda insan var doğal olarak. Çünkü beklenti yüksek. Son maçta oyuna girdikten sonra o taraftarın tepkisi Yani oyunun oyuna girdiğine verdiği olumlu tepki çok yüksekti. Şöyle bir durum var. Oyuncunun menajeriyle görüşme şansımız oldu. O şu ifadeyi söylüyor. Fenerbahçe ile görüştüğümüz iddiası hiçbir şekilde gerçekliği şu an için yansıtmıyor. Ama Trabzonspor tarafıyla da bazı sorunlar yaşıyoruz diyorlar. Trabzonspor cephesine sorduğumuzda da yetkili isimler şöyle diyor. Yani geçmişte sözlü olarak birçok konuda anlaşmaya vardık. Sözleşme detaylarını hazırladık ama daha sonra imza parası ve bazı ufak detaylar konusunda yeni talepler ortaya çıkınca anlaşmazlıklar yaşadık. Şimdi onların çözümü için uğraşıyoruz diyorlar. Yani biz o an alınan bilgiyi anlık olarak size aktardık. Şu an durum bu şekilde. Hala temaslar sürüyor. Tabii ligin bitimine artık çok az bir zaman kaldı. Doğal olarak isminin çok farklı takımla anılmaya başlaması da çok çok normal. Sonuçta Nwakaeme çok özel bir oyuncu. Ben bunu birçok kez söyledim. Benim de şahsen inanılmaz beğendiğim bir isim ama kulüp daha önce Sosa Novak'ta da bu süreci yaptı. Ekonomik olarak oyuncuların ekstra taleplerine hiçbir zaman olumlu yanıt vermedi. Şu anda yine bu süreçte devam ediyor. İki tarafında belli bir noktaya kadar belki şartları zorlaması mı gerekecek, artık onu bekleyip göreceğiz. Şu an için ama tabii çözüm görüşmeleri devam ediyor. Onu da belirtelim. Yani yönetim bunu anlaşmayacağız, Nwakaeme ile yolları ayıracağız gibi bir ifadeyi kesinlikle kullanmıyor. Onu tekrar belirtmekte de fayda var. Siz de görüşlerinizi aktarırsınız. Çünkü rakamsal olarak şu anda konuşulan, yani yönetimin çıktığı rakamlar en son 2,5 seviyesindeydi. Oyuncu biraz daha sonradan o rakama evet dedikten sonra üstüne bir beklentisi oldu. Yani beklenti derken imza parası konusundaki beklentisi oldu. Orayla ilgili temaslar da halen sürmekte. Onu da belirtmekte fayda var. Ya bunlar riskli cümleler biliyorum. Yani geri dönüşü çok fazla oluyor ama benim görevim bu. Yani ne kim ne dediği çok da şey değil. Ben aldığım bilgiyi sizlere aynı şekilde aktarmaya çalışıyorum. O yüzden bu geçmişte çok şey ediyordum ama artık o an ne bilgi geldiyse onu aktarmaya çalışıyorum. Bu arada arkadaki Hull City Reading maçını <laughs> merak edenler olacaktır. Niye bu burada diye. Akşam Şota Hoca Hakan Yoloğlu abinin programında konuktu. Ben de orada soru sormaya çıktım. Ona bir jest olsun diye bu hafta oynayacakları <laughs> maçın sonucunu söyledim. Şota Hoca ama Azarov'un sezon başında Trabzonspor'a transferinin gerçekleşmemesine biraz üzülmüş. Hem oyuncu için hem Trabzonspor için hem de Gürcistan milli takımı için çok değerli olabileceğini söyledi Azarov'un. Trabzonspor'un da bu sezonki başarısının takım oyunuyla ortaya çıktığını ve bireysel performansların her ne kadar zaman zaman dikkat çekici olsa da Trabzonspor'un ciddi bir takım oyun performansını ortaya koyduğunu dile getiriyor. Eğer o videoyu da izlemek isteyenler olursa Hakan abinin kanalına gidebilir. Bence çok keyifli bir yayın oldu. Onu da belirtmekte fayda var.
Bunun dışında Trabzonspor'la ilgili yine çıkan çok sayıda transfer iddiası var. İşte 3.2 milyon bonservis ödenecek gibi Halil Akpınar'a. Arkadaşlar bu rakamı bence şu an Trabzonspor'un ödemesi mümkün değil. Yani biraz gerçekleri konuşmak gerekiyor. Sezon sonunda geçtiğimiz günlerde kulüp 400 milyon TL zarar açıkladı. Sezon sonu stat sponsorluk anlaşması, forma göğüs sponsorluk anlaşması var. Bankalar Birliği'ne ödeme yapılması gerekecek. Birçok bunun şeyi var. O yüzden bu rakamlar bence şu an için çok gerçekçi rakamlar değil. Ha, oyuncu satar Trabzonspor. Çok ciddi rakamlara oyuncu gönderir. O zaman işin rengi değişebilir ama şu an itibariyle ben bu rakamın en azından oyuncunun demeyeyim. Hani oyuncu gündemde değil veya o tarz bir ifade kullanmayayım ama bu tür rakamların çok gerçekçi olduğunu şu an için düşünmüyorum. Onu da belirtmek istedim. Bu videonun da şimdilik burada sonuna geldik. Umarım siz de görüşlerinizi aktarırsınız. Beğenirim. Yani yönetimin Nwakaeme tavrını, Nwakaeme'nin Trabzonspor'la ilgili düşüncelerini veya muhtemel 11 ile ilgili konuları da siz de fikirlerinizi paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Biz de eksiklerimiz, hatalarımız varsa onları tabii ki vardır. Onları düzeltme noktasında elimizden gelen gayreti, çabayı sarf ederiz diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.